Şu adamın lootuna bir çökeyim. Ver bakalım aga. Ver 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 ver. Yok ya, şey kullanacağım. Aynen bunu kullanacağım. Bak orada birini daha gördüm. Hile mi bu? Yani ya abi evler yemin ederim var ya şey gibi yani. Ölüm tuzağı var evde. Şuraya baksana. Çok güzel bir atlayış sonrası hemen silahımızı bulmaya gidiyoruz. Merhabalar, selamlar. Şuradan güzel bir silah bulursam inşallah. Evet, pompalımızı ver. Çok güzel adam burada. Uzi güzel bir silah olabilir. Deneyeceğim. Adam geldi mi? Biz de o zaman şuradan gidelim. Adam ters bir şeyler yaptı sanki. Bir şeyler yaptı, yukarıdayken yönünü değiştirdi. Bir dakika. Burada biri mi var? Çat yedi, güzel. Şu arkadaşı. Evet, yumruklaşırlarken kötü oldu bu. Yumruklaşırlarken iyi olmadı. Lan herkes dışarı çıktı. Tam altımda. Nerede bu insanlar? Aynı altımdaydınız. Nereye kaçtın? Şuraya girdiğini gördüm. Lan ben tam Allah Allah. Sonunda ya. Bir saattir adam kovalıyorum ya. Nerede diğeri? Değil miydi adam ya? Bir daha geldi. Bu da güzel. Oo.
Bir kazazedemiz daha geldi. Evet şöyle. Ama uzunun gücü adına ya. Allah. Neredesin? Abi kovalamaca yaşanıyor. Değişik bir şeyler yaşanıyor. Dışarıda mı? Nerede? Burada mı? Şurada mı? Bak. Şurada bir yerde ama. Bir de buraya pusmuş. Bir de buraya pusmuş bak. Şu Uzi'ye ihtiyacımız kalmadı artık. Yolda işimize yarar bir şey. Evet. Mükemmel. Perfecto. Abi adam bulmuş ki. Adam bulmuş abi. Sen yallah. Şöyle git. Abi arkadaki umarım buraya dönmez. Dönerse adam geliyor. Bomba. Abi yukarıdaki ne oldu ya? Yukarıdaki de gelirse umarım yukarıdaki budur.
Hadi. Güzel. Şunu iç abi. Şunu iç abi, bu savaş çetrefilli. Savaş çetrefilli olacak biraz. Evet. Başka adam var mı? Yok sanırım ya. Olsaydı öldürdük şimdi zaten. Adam bizi göremiyor. Bizim bombamız var mı? Var. Gözümüz. Bir daha şöyle. Adam sinirlendi bayağı abi. Adam sinirlendi ama çok yani kötü ya. Yani bir hit daha işte. Bir hit daha. Çok güzel abi. Çok güzel uğraştırdın. Uğraştırdın ama yani yapacak bir şey yok. O neydi? O neydi abi?
You've proven that you're an elite sniper.
Biri bana ne gördüğümü açıklasın. Dürbün şu an çok işime yarardı ya. Şu an dürbün 4x falan. Hadi buraya at. Abi buraya atmadı ya. Aa, buraya attı. Çok güzel abi, orada güzel kavgalar olacağının işaretidir. Adam daha var.
Evet, güzel fight'tı. <sighs> Evet, güzeldi. Hangi evde adam var ya? Hangi evde adam var? Burada var. Basmaya geliyor. Basmaya geldi. Dürbün. Kardeşim dürbün istiyordum. Çok mu şey istiyorum ya? Nereden sıktın bakayım sen? Şuradan. Neredesin? Göster kendini. İfşa olduğunuz zaman değiştirin yerini. Taha Baba Pro Hak rahmetine kavuşmuştur. Sevenlerine duyurulur. Bu adamımız nerede? Şöyle ilerlemiş midir? Şunları içelim. Bu adam nerede? Ah nerede? Vah nerede? Güzel. Birinizin de dürbünü olsun be. Alan buraya doğru mu kapanacak şimdi?
Adam aldı dropları, ben şu an o adamı almam yani çok zor. Ama başarmaya çalışacağım. <clears throat> Yerlerden göster kendini. Oyun şuraya doğru bitecek. Abi ben en iyisi şöyle ufak ufak kaçayım. Oyun buraya bitecek. Arkadaşımız eğer AWM bulmadıysa nereye gidiyorsun lan sen? Şu an evet, çok güzel bir maç ve çok güzel bir win abi. Çok güzel bir win. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Gördüğünüz gibi abi her zaman için drop kurtarmıyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.